Kıymetli izleyiciler, bugün yirmi yedi Mayıs, altmış beş yıl önce bugün Cumhuriyet'in ilk ve en kanlı darbelerinden biri gerçekleşti. Bu olayı, bu hazin olayı kıymetli izleyiciler, Akit T V Haber Koordinatörümüz Muharrem Coşkun'la konuşacağız. Sayın Coşkun, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Ben de size iyi yayınlar diliyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da az önceki konuşmasında değindi yirmi yedi Mayıs'a. C H P bu darbenin oluşmasında önemli bir faktördür mesajı verdi. E, neler yaşanmıştı, neler olmuştu diye sorarak başlamak isterim.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı çok doğru söylüyor. Yani nasıl C H P bu işin içindeydi? O dönemin e, ilk, ikinci şef olarak bilinen İsmet İnönü'nün, C H P'nin liderinin e, neler söylediğine birazdan bakacağız. Bakın bugün bile darbenin altmış beşinci yılındayız. altmış beş yıl geçmiş. Millet e, en son on beş Temmuz'da e, kendini ölümüne <clears throat> darbeye karşı siper etmiş. Buna rağmen hala darbe zihniyetini savunacak e, isimler var. Hala savunanlar var.
Hala.
Buna devrim diyenler var, güzelleme yapanlar var. Bakın bugün e, işte İsmet İnönü'nün zihniyetinde olan e, ve e, Kemalizmin, laikçiliğin e, Pravdası, Cumhuriyet Gazetesi'nin sahibi bu adam. Yani hem başyazarı, sahibi ve neredeyse Cumhuriyet'le yaşıt. Yani doksan küsur yaşında bir isim Alev Coşkun. Sadece giriş cümlesini okuyayım bakın.
Buyurun.
yirmi yedi Mayıs'la ilgili. Birincisi şeydi, üç askeri hareket birbiriyle e, eş değil. Devam etmiş. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış Demokrat Parti'nin hukuk dışı kararlarının birikmesi sonucu adeta bir patlamadır. Yani normaldir diyor. Demokrat Parti hukuk dışı işler yapıyordu. Bu bir patlama oldu ve darbe normal olarak e, bu hukuk dışılığı düzeltti diyor alenen. Ve burada e, sanki yani darbe, darbe hukuk dışı değilmiş gibi gelenler bin dokuz yüz yirmi dörtte bizzat Atatürk tarafından yapılan yirmi dört anayasasını çöpe atmamışlar gibi. Yani yaptıkları tiyatral şeyler, onca hukuksuzlar, hukuksuz işkenceler, cinayetler hukuka uygunmuş gibi adam bunu yazabiliyor. Şimdi bu zihniyet neden bu darbenin içerisinde ve neden Türkiye'de darbe ve cuntacılığın asıl mimarı bu Kemalizm belasıdır? Bunu anlamamız lazım. <clears throat> Birincisi zaten bakın e, İsmet İnönü'nün kendisi bile e, Menderes ve arkadaşlarıyla e, mecliste konuşurken, onlara hitap ederken tehditvari üslubunu kullanırken biz ihtilallerin içinden geliyoruz diyor. bin dokuz yüz seksen sekiz Abdülhamit'i devirdik. Onun o ihtilallerin içinden geliyoruz, sonra Cumhuriyeti de bir ihtilalci olarak kurduk diyor. Yani Cumhuriyet'in de aslında bir ihtilal, yani darbe sonucu kurulduğunu söylüyor. Ve arkasından da zaten Cumhuriyet döneminde aslında tek parti dönemi, şeflik yılları zaten ve başka parti yok. Aslında göstermelik olarak seçimde bir tiyatro olarak yapıldı biliyorsunuz. Ve millete kan kusturuldu. Yani millet oy vereceği ikinci parti de yok.
Sesini duyuracağı bir mecra da yok. Bütün muhalif sesler kesilmiş. Hüseyin Cahit gibi bir e, Kemalist yazar dahi nefes e, havasızlıktan boğuluyoruz diye feryat ettiği yıllar. Bu kadar vahim bir diktatörlük yılları. Şimdi bu yıllarda bakın milletin bıktığını İsmet İnönü bile o kadar anlamış ki, hani İsmet, bazıları diyor ya İsmet İnönü işte demokrasiyi getirdi, işte isteseydi elli de vermezdi iktidarı falan. Neden mecbur kaldığını görelim. Arkadaşlar e, Zeyt e, yirmi üç yirmi dört numarayı verebilecek misin vole? Bakın İsmet İnönü de sonuçta bu toplumun içerisine zaman zaman mecburiyetten de olsa çıkıyor. Toplu, kendilerinden ayrılmış Menderes ve arkadaşları parti kurmuşlar bin dokuz yüz kırk kırk beş kırk altıda ve burada şunun altını çizelim. Adnan Menderes dediğimiz adam e, aslında o da Halk Partili. Cumhuriyet Halk Partisi'nin on yedi yıl Aydın İl Başkanlığı'nı yapmış bir isim. Daha sonra her partinin içerisindeki anlaşmazlıklar olduğu gibi e, ayrılmış ve Demokrat Parti'yi kurmuşlar. Bakın bin dokuz yüz kırk altı seçimleri zaten biliyorsunuz açık oy gizli tasnifti. Yani jandarma, jandarma o C H P amblemli sandıkların başında nöbet tutuyor. Geliyor insanlar herkesin göreceği şekilde C H P alt oka oyunu vermek zorunda. Sayımlar gizli yapılıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir seçimdi. Tiyatral bir seçimdi. Ve Dünya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya yeni bir konjonktüre doğru gidiyor. Soğuk Savaş tehlikesi başlamış. Ve İsmet İnönü de seçimlere gidiyor. Artık Demokrat Parti var. bin dokuz yüz elliye doğru seçimlere gidiyoruz. Bakın İsmet İnönü yurdu gezerken kendi şeflik dönemlerinin, şeflik uygulamalarının Atatürk ve kendi İsmet İnönü olarak yaptıkları diktatörlük uygulaması, baskı rejiminin iflas ettiğini ve e, nasıl millete tepki oluştuğunu e, anlamış olmalı ki bakın neler diyor. Bugün bir, bir siyasetçi bu lafları desin partisi kapatılır veya taşa tutulur. Bak ne diyor? Anayasadan altı oklu prensipler çıkarılacak. Bak bak bak. Altı oklu prensipleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk koymamış mıydı bin dokuz yüz otuz yedide? Hani laiklik de dahil, değil mi? Bugün diyorsun ki birisi dese diyebilir mi bunu? Atatürk ilkeleri anayasadan çıkarılacak diyebilir misiniz?
Diyemem.
Kimse diyemiyor. Ama İsmet İnönü demiş işte. Ne zaman demiş bunu biliyor musunuz? Bakın yirmi yedi Mayıs'ta yani şeyden bin dokuz yüz elli seçimlerine giderken Mart ayında, yani seçimlere iki ay falan kala bir, bir buçuk iki evet ilk millet söz millete geçeceği zaman bakıyor ki kahir ekseriyette millet kendilerinden yaka silkiyor.
İlk demokrat seçimde yani demokratik.
yirmi yedi yıllık diktatörlük döneminden millet bıkmış. Bu defa anlıyor ki Atatürk ilkeleri bu millete huzur getirmemiş. Adamın vaadi ne? Anayasayı, anayasadan altı oklu prensipleri Atatürk ilkelerini çıkara, çıkarabiliriz diyor yani. Millete bunu vaat ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Bakın Halk Partili vatandaşlarıma söyleyelim ki bizim inandığımız altı oklu prensiplerin anayasadan çıkarılması normal olacaktır. Bunu gördük mü gördük. Niye bunu söylüyor İsmet İnönü? Çünkü Altı okun laikliğin huzur getirmediğini söylüyor. Geçelim şimdi de seçim olmuş, Demokrat Parti gelmiş ve Menderes'in de en büyük, Menderes ve arkadaşlarının en büyük vaatlerinden biri de ne? Ezanı aslına çevirmek. Çünkü onlar da gittikleri her yerde şunu görüyorlar ki adamın ayağında çarık yok, tarlasında e, öküzü yok tarlasını sürecek. Ama bunlardan çarık ve öküz istemiyor vatandaş. Ne istiyor biliyor musun? Ezanımızı ne zaman özgür bırakacaksınız? Biz ezan istiyoruz. Ezana hasret kaldık. Şimdi vatandaş bunu söyleyince Menderes bunu çok iyi biliyor. Gittiği her yerde diyor ki söz, ilk işimiz ezanı Muhammedi'yi bırakmak, serbest bırakmak. Ve hakikaten de on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide seçimler yapılıyor. Bir ay sonra bakın tam Ramazan-ı Şerif'te başlamış oluyor Haziran'da. on altı Haziran bin dokuz yüz ellide Ramazan-ı Şerif'in de ilk gün olması gerekiyor. Ezan-ı Muhammedi aslına çevriliyor. Ve insanlar o günü yaşayanlarla ben de röportajlar yaptım. Belgeselleri de yapıldı zaten. Bakınız defalarca on beş on altı defa aynı imam ezan-ı Muhammedi okuyor. Neden? Millet hasret kalmış. Millet, hatta bazı hocaların dizi bazı çözülüyor, ezanı okurken ayakta duramıyorlar. İnsanlar kurbanlar kesiyorlar. Yani o ezan bayramı yapıyorlar. on altı Haziran bin dokuz yüz elli aslında bir ezan bayramıdır. Ve Menderes ve arkadaşları C H P kökenli oldukları için aslında çok da şeylerinde değil yani ezanı da millet kadar belki de benimsiyorlar mı bilmiyoruz ama en azından şu diyalog geçiyor aralarında. Biz en az on yıl bu millete hiçbir şey yapmasak da artık iktidarda kalırız. Bakın ezan o kadar milleti mutlu ediyor ki bu mutluluk bunlara en az on yıl yeter diyorlar. Ve ee, sonra ne oluyor? İlk bin dokuz yüz elli dörde kadar aslında baktığımız zaman pek kazasız belasız gidiyorlar. Bu arada Menderes'in hataları, bizim de yakındığımız pek çok hataları var. Mesela birisi bugün dahi bizim önümüzü kapatan ve araştırmacıların tepesinde balyoz gibi duran beş bin sekiz yüz on altı sayılı ucube, dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şahsı korumak, hem de ölmüş bir şahsı korumak için çıkarılmış Atatürk'ü Koruma Kanunu.
Sizce niçin peki?
Ya bu sonuçta e, Menderes'in, çünkü İsmet İnönü ve arkadaşları, e, İsmet İnönü diyor ki ben sıkıştığı zaman İstiklal Madalyası'nı masaya fırlatıyor. Ben diyor İstiklal Gaga ikinci adamım ben diyor. Ben diyor Kurtuluş Savaşı yapmış bir adam, haddinizi bilin diyor deyince ya bunlar da sonuçta artık o bir muhalefet, iktidar, iktidar ve muhalefet iki ayrı parti lideri Menderes. Bu defa diyor ki gelmiş iktidara e, aslında İnönü Mustafa Kemal'i gömmüştü, bitirmişti yani. Atatürk'ü bitirmişti İnönü. Derslerden çıktı, ders kitaplarından çıkarmış, resmi dairelerden resmini atmış, paralardan resmini çıkarmış, her yerden tasfiye etmiş. İnönü Marşı'nı yazdırmış, okullarda okutuyor, e, her yerde İnönü heykelleri boy göstermiş. E, ve Menderes bunun intikamını alması sonuçta siyasi bir hesaplaşma. Diyor ki İnönü'yü ben tasfiye edeceğim ders kitaplarından, oradan, paralardan falan ama yerine ne koyacağım? Bu defa tutuyor tekrar Atatürk'ü hortlatmayı tercih ediyor. Tekrar Atatürk'ü hortlatıyor tabiri caizse, ders kitaplarına yeniden Atatürk yüklemesi yapıyor. Ben daha Atatürkçüyüm diyor. Sen bir ikinci adamsan ben birinci adamı diyor e, seviyorum diyor. Ve tekrar heykellerle donatıyor, isimlerini veriyor, okullara asıyor, paralara basıyor derken Atatürk'e Anıtkabir yapıyor. Anıtkabir'in Anıtkabir'i bitiren Menderes'tir. Atatürk'ün buradan e, cesedini taşıyıp Anıtkabir'e nakleden de Menderes'tir. Dolayısıyla bir Atatürk yarışı başlıyor. Maalesef bu o kadar ileri gidiyor ki ben daha Atatürkçüyüm yarışına girince işte bu beş bin sekiz yüz on altı belasını da e, kanunlaştırıyorlar. E, dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir ucube kanun ve arkasından da bu kanuna bakın çok ilginçtir. Vicdanlı C H P'liler bile o zaman itiraz ediyorlar. Bakın bu diyorlar bir tarih araştırmacılarının önünü kesecektir. Türkiye'de özgür konuşmayı ortadan kaldıracaktır diye. Bu ayrı bir bahis konusu. Ama Menderes'in yaptığı belalardan birisi budur. İkincisi, Mehmetçiği Amerika'nın hatırı için ölümüne Kore'ye göndermiştir. yedi yüzden fazla askerimiz orada hayatını kaybetmiştir Amerika'nın hatırı için, NATO'ya girmek için, gözüne girmek için. Evet, Türkiye'yi Amerika'ya açmıştır. Türkiye Amerika daha da Amerikancılaşmıştır. İnönü döneminde başlayan Amerikancılık had safhaya çıkmıştır. Bunlar ayrı hatalarıdır. Şimdi bin dokuz yüz elli dört elli beşten sonra ise ikinci defa elli dört seçimlerinde Demokrat Parti'nin kahir ekseriyetle, hatta birinci dönemden daha çok oy alması. Birinci dönemden daha çok oy alıyor Demokrat Parti ikinci elli dört seçimlerinde. Bu defa Halk Partililer derin bir hak, e, hayal kırıklığı yaşıyorlar. İşte şimdi arkadaşlarım versin. Bir numaralı fotoğrafı yansıtır mısınız arkadaşlar? Bakın e, Türkeş de dahil, yani Milli Birlik Komitesi'nin hem sözcüsü Türkeş, anonsçusu biliyorsunuz darbenin, hem de önemli isimlerden albay o zaman. E, birçok darbeci diyor ki e, bundan sonra biz junta kurmaya başladık. Bakın komitenin beş yıl evvel kuruldu. Yani tam da yani Menderes ve arkadaşları elli dört seçimleri kazanır kazanmaz umudunu kesiyorlar. Anlaşılan o ki sandık yoluyla iktidara gelinemeyecek. Menderes gitmeyecek bu gidişle. Bir cuntalaşma faaliyetleri başlıyor. Bu onun bir itirafı. Albay Türkeş söylemiş zaten. Yabancı basına demeç vermiş. Şimdi burada e, başlıyor. Arkasından e, Menderes de elli yedide bir seçim daha oluyor. elli yedideki seçimlerde kısmen oy kaybetse de yine birinci parti. Ama Cumhuriyet Halk Partisi kırklı vekillerden yüz yetmiş sekiz vekile çıkmış artık. Cumhuriyet Halk Partisi, bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ciddi bir şımarmasına yol açıyor. Ve bu defa Demokrat Parti'deki hafif oy kaybı, C H P'deki biraz kıpırdanma hem Menderes ve arkadaşlarının da biraz demoralizeye yol açıyor, hem de C H P'lileri şımartıyor. Ordu içerisinde çok ciddi bir e, İnönü taraftarları var. Mesela bakın şöyle bir ifade.
E, <clears throat> öyle bir şey ki İnönü, İnönü açıkça me, şeyde bir meclis kürsüsünde alenen şunu söylüyor. Diyor ki e, sizin diyor bir şeyiniz de yok diyor. Ordu içerisinde diyor bir a, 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 adamınız da yok diyor. E, bu şekilde te, tehdit laflarını görüyoruz. E, bu, bunu da gördük. En nihayetinde bakın darbe öncesi aslında bin dokuz yüz elli yedinin sonu, yani seçimlerden seçimlerden bir, birkaç ay sonra e, cuntalaşma yapılıyor. Mesela Samet Kuşçu olayı çok meşhurdur ve ibretliktir. Aslında herkesin buna bundan ders alması lazım. Samet Kuşçu ve arkadaşları diyor ki, Samet Kuşçu ihbarda bulunuyor. Diyor ki bakın dokuz subay benim bildiğim diyor cuntalaşıyorlar, darbe için hazırlık yapıyor ve bunu iletiyor. Üç gün sonra Başbakan'a ve İçişleri Bakanı'na, yani yirmi Aralık bin dokuz yüz elli yedide oluyor. yirmi üç Aralık'ta e, hükümetin haberi oluyor. Arkasından ne oluyor biliyor musunuz? Bu e, ihbarı yapan Samet Kuşçu ceza alıyor. Sen asker, askeri kışkırtıyorsun, sen askeri yıpratıyorsun tarzında. Aynısını biz on beş Temmuz'da yaşadık. Ben o zaman Star Gazetesi'ndeydim. Akşam gazetesi e, ordu içerisinde şu kadar Gülenci şeyi liste yayınladı. Genelkurmay Başkanlığı akşama dava açmıştı. Ordumuzu şey fitne çıkarıyorsunuz, yıpratıyorsunuz falan diye. Hakikaten de o liste yayınlanan listedekiler on beş Temmuz'da karşımıza çıkmıştı. Şimdi bu ihbar, o Samet Kuşçu olayı yaşanıyor. Sadece o, o yaşanmıyor. Ee, ihbarlar yapıyor. Teklif mesela dokuz subay hadisesini söyledim. Ee, burada zaten anlatıyor, yirmi Aralık'ta başlıyor ve iş, işin ilginci e, Samet Kuşçu suçlu bulunuyor ve e, bu arada provokasyonlar başlıyor. Yani e, bakıyorsunuz e, İnönü işte bir yerde taşlandı haberleri geliyor. Bir başka yerde e, Menderes'in hataları yine devam ediyor. Mesela nasıl Kırşehir'de oyalamıyor, Kırşehir'i ilçe yapıyor mesela. Örnek veriyorum. İlliğini elinden alıyor, ilçe yapıyor. Veya e, Vatan Cephesi diye bir cephe kuruyor. Vatan cephesine uymayanlar bazı haklardan mahrum kalıyor. Bu ciddi bir taraf, bu küskünlükler ve kamplaşmalara yol açıyor. Menderes hükümette hatalar yapmaya, basın üzerinde ciddi baskılar oluşuyor. Evet, basın ciddi olarak burada kışkırtıcı yayınlar yapıyor. Mesela bir tanesini verelim, o kadar abartılıyor ki Anadolu Ajansı dahi bunlara ortak oluyor zaman zaman. Devletin kontrolündeki, e, hükümetin kontrolündeki Anadolu Ajansı bile yalan haber servis ediyor bazen zaman zaman. Ve bu e, C H P medyasında kışkırtıcı şekilde kendine yer buluyor. Mesela E, İnönü'nün buradaki rolü diyor ya mesela e, birkaç sözünü söylüyorum. Bu darbeye daha gelmeden mecliste tartışmalar yapılıyor. Eğer insan hakları yürütülmez, vatandaş hakları zorlanırsa, baskı rejimi kurulursa ihtilal kaçınılmaz olur. Mesela bunlardan birisi. Yine e, bu yolda devam ederseniz ben dahi sizi kurtaramam şeklinde mesela bu da bir konuşması. Yine bir başkası yirmi yedi Mayıs'tan kısa süre önce o zaman şeyde bir darbe olmuş. Eee Güney Kore'de ve onun üzerinden az önce dedim ya bakın kısa bir süre önce düşürülmüş, yirmi yedi Mayıs'tan kısa bir süre önce C I A destekli bir darbe olmuş. İnönü ne diyor biliyor musunuz? Biri, bizim görüşümüz farklı, baskı tertipçileri bilsinler ki Türk milleti Kore milletinden daha az haysiyetli değildir. Yani e, ve şunu söylüyor. Üstelik Kore'de diyor e, hükümetin ordusu, polisi, memuru vardı diyor. Halbuki sizin elinizde ne ordu var, ne memur, ne de üniversite, ne de hatta polis bile yok diyor hükümete. Yani neyinize güveniyorsunuz diyor. Bunlar İnönü'nün lafları mesela. Dolayısıyla e, anlatmak istediğim mesela aynı şekilde mesela Muhsin Batur itiraflarında diyor ki İnönü'nün konuşmaları, o Muhsin Batur e, e, önemli bir komutan zaten. Bu diyor ki İnönü'nün konuşmaları orduyu hem cesaretlendiriyordu hem de kışkırtıyordu diyor. Yani bu İnönü'nün az önce Sayın Cumhurbaşkanı dedi ya nasıl işin içinde olduğunu anlatmak için bu örnekleri verdim. En nihayette yirmi yedi Mayıs'a gelmeden önce bakın Menderes yirmi altı Mayıs, yirmi beş Mayıs'ta önce şeye çıkıyor. Eskişehir gezisine çıkıyor. İzmir yolunda zaten o gece derdest ediliyor. Orada mitingler yapıyor. Halk kalabalık gerçekten. yirmi altı Mayıs'ı yirmi yedi Mayıs'ı gece bağlayan gece İzmir dönüşü derdest ediliyor, yakalanıyor. Ee, bakın şunları da söyleyeyim. Ee, aslında Menderes, hani diyorlar ya darbeciler genelde Menderes seçim kararı alsaydı efendim darbe olmazdı. Tahkikat komisyonu çileden çıkardı, zırvadan çıkardı falan. Arkadaşlar iki ve üçü yan yana verebilecek misiniz? iki ve üç numaralı resmi. Bakın Menderes hükümeti, Menderes'i çünkü kendi hükümet içinde de bunu tartışıyorlar. Diyorlar ki seçime gitsek mi? Aslında seçim elli yedi yapılmış. Daha seçime var aslında bir süre daha. Ama bu gerginliği görüyorlar. İnönü sağda solda bu provokasyonları kimin yaptığı belli değil. Ee, bir el Türkiye'yi karıştırıyor. Ee, bu defa bakın Eskişehir'de ne diyor? Menderes iktidarın seçim yolunda bulunduğu bir kere daha açıkladı. Başbakan seçim yaklaştı diyor. Bakın Ocak ayında, sağdaki Ocak ayı. Hı hı. Ocak ayında on yedi Ocak bin dokuz yüz altmışta seçim olacağını söylemiş. Yine yirmi beş Mayıs ayında yine seçimden bahsetmiş.
Mayıs ayı.
Yani bir kere seçim olmayacak diye bir şey yok. Dolayısıyla
Darbe günü aslında şu değil mi? Darbe günü. Bu gece darbe oluyor aslında.
yani yok, bu darbeden iki gün önce Eskişehir'de yirmi beş Mayıs'ta. Ee, şimdi dört numarayı da verir misiniz arkadaşlar? Bakın tahkikat komisyonu, tahkikat komisyonu üç aylığına kuruluyor aslında. İşte bu tepkiler oluşunca İnönü böyle tehditler savuruyor.
Mesela Harbiyeler beş Mayıs'ta yürüyüş yapıyorlar, askeri okul e, talebeleri falan. Bu defa e, başbakan tavsiyeler üzerine komisyonu bitirdik diyor. Komisyon işini bitirdi diyor. Erkenden lağvediyor komisyonu. Yani yirmi yedi Mayıs'tan önce bu, bu da yine yirmi altı Mayıs tarihli gazete mesela. Evet. Yani e, tahkikat komisyonu da işini bitirmiş aslında. Yani bah- bahaneleri yok aslında. E, onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın ve en nihayetinde ne oluyor biliyor musunuz? Darbe geliyor ve Menderes ve arkadaşlar alınıyor. Yassıada'ya götürülüyor ve e, ondan sonraki süreç zaten tiyatral bir mahkeme biliyorsunuz. E, tiyatral bir mahkemede junta sizi buraya tıkan irade böyle istedi diyor. Şimdi junta, bakın burada bir şey daha oluyor. Hani tezgah, e, İnönü diyor ya sizin askeriniz mi var, polisiniz mi var, yargıcınız mı var da bu kadar cesursunuz, hükümete meydan okuyor. Ve bakın iki isim var. Birisi o günlerde tam da yani Mayıs ayında İstanbul'da NATO toplantısı yapılacak. Nerede? Belediye Sarayı'nda yapılacak. Belediye Sarayı'nda ama işte gençler, üniversiteler burada protestolar yapıyorlar. Tanklara yürümek istiyorlar, e, çatışmak istiyorlar falan. Bunların başındaki Orhan Erkanlı diye birisi, yani sarayın güvenliğinden sorumlu e, subay. Sonradan ortaya çıkıyor ki yirmi yedi Mayıs cuntasının içinde. Yani öğrenciler, e, öğrencilerle yani da şeylerle provokatif olayların içinde. Bir diğer isim İstanbul Örfi İdare Komutanı Orgeneral Fahri Özdilek. Bakın buna İstanbul'a teslim etmiş hükümet Orgeneral ve bu Orgeneral Beyazıt Meydanı'nda öğrenciler eylem yapınca bir öğrenci ölüyor. E, Rektör Sıddık Sami Onar yaralanıyor. O asıl yirmi sekiz Nisan'da darbeye giden asıl yolu açan kırılma noktası olan yirmi sekiz Nisan olayları. Burada görevli kim? İstanbul Örfi İdare Komutanı. Diyor ki bunları diyor ben Davutpaşa Kışlası'na götüreceğim. Gözaltına alıyorum diyor valiye falan. Götürürken gece yolda hepsini salıveriyor. Tekrar e, olaylar çıkarttırıyor. Karargah bastırtıyor falan. Daha sonra bu Fahri Özdilek ortaya çıktı ki cuntanın içindeymiş.
Sırtından bıçaklanmış aslında.
Yani Menderes hakikaten hem kendi bazı subayları, generalleri hem kabine içerisinde mesela Ethem Menderes başta olmak üzere bazı isimler tarafından ihanete uğramıştır. Yalnız İnönü'nün dediği doğrudur. Senin ne askerin var, ne polisin var, ne savcın var diyor İnönü. Hı. Neyine güveniyorsun diye meydan okuyor zaten. Onun için de sizi ben bile kurtaramam demişti İnönü. Hakikaten de o son geliyor ve İnönü bir röportajında diyor ki mesela e, a, a, açıkça bas, yabancı basına da bakın bu arada şu lafını da okuyalım. Hani İnönü'nün içinde olmasına rağmen darbe olur olmaz. yirmi yedi Mayıs'ta darbe oluyor. Hemen sabahleyin e, darbenin lideri Cemal Gürsel'le İnönü bir telefon görüşmesi yapıyor. E, İnönü'yü arıyor. Telefonla Sayın Paşam diyor. Buyurun Paşa Hazretleri diyor İsmet Paşa. Emirleriniz bizim için e, daima peygamber buyruğudur diyor İsmet İnönü'ye. O da diyor ki bakın Paşa'ya bakın şimdi İsmet İnönü'ye. Memleket ve millet için hayırlı bir iş yaptınız. Büyük bir iş yaptınız. Mutlu ve gururlu olmasını dilerim. Başınız, başarınız için asıl ben sizin emrinizdeyim.
Bunu söyleyen İsmet İnönü. Yani e, <coughs> ve siyasi yasak olmasına rağmen Menderes ve tüm siyasi partiler kapatılıp siyaset demeç yasaklanmasına rağmen C H P Genel Başkanı bütün C H P teşkilatlarına İnönü imzasıyla bir genelge gönderiyor. Türk ordusuna yardımcı olacaksınız diyor. Üzerimize düşeni yapacağız diyor. Ve hakikaten ondan sonra da üzerine düşeni yapıyorlar ve Başbakanlığı da seçimle alamadıkları Başbakanlığı da bir yıl sonra altmış bir yılında ordu bunlara <coughs> hediye ediyor. Yani şurada birkaç şeyi görelim. Şeyimiz, vaktimiz çok daraldı biliyorum.
Evet. İki dakikamız var.
Ee, arkadaşlar bu arada beş numaralı fotoğrafı da yansıtır mısınız? Bakın medya, bakın bu darbenin de her darbenin olduğu gibi askeri ayağı vardı, e, medya ayağı vardı ve e, siyasi ayağı vardı.
Siyasi.
Bakın medya böyle çalıştı. Cesetler yem makinelerine kıyılıp toz haline getirmiş. Yani medya böyle yayın yapıyordu. Üniversite gençlerini alıp kıyma makinelerinden geçiriyorlar diye. Aynen Abdülhamit'e de e, bu İttihatçılar bu darbeyi atmışlardı.
Kızıl Sultan gibi.
Gençlerin ayağını betona bağlanıp denize atılıyor demişlerdi. Burada da aynısını yem fabrikasına e, öğütüyorlar diye yalan. Bu tarz kışkırtıcı başlıklar. E, ordu içerisinde zaten dediğim gibi tamamen İnönücü bir subay takımı. E, Genelkurmay Başkanı bile rehin alınmış, esir alınmış. Siyasi ayağı da zaten C H P. Şimdi yedi numarayı da verir misiniz arkadaşlar? yedi numarayı. Bir de dış ayağını ihmal etmeyelim. Bence çok önemli. Hı hı. Şimdi bu gazete ve Kemalist'e ne diyor? Biz anti-emperyalistiz diyor değil mi? Emperyalizme karşıyız diyorlar. Ama bakın bu darbeyi kimin yaptırdığını gösteren haberler şimdi. Menderes yirmi yedi Mayıs öncesi Amerika'ya gidiyor. Bütçe yardım istiyor, destek. Bakın Amerika için Menderes asker göndermiş. Kore'de ölmüşler Türk askerleri. Amerika için yapmadığı fedakarlık ya az önce eleştirdim zaten. Ama buna rağmen işler rayında gitmemiş. Menderes'le arası açılmış Amerika'nın. Para vermemiş. Menderes de demiş ki Temmuz ayında Rusya'dan randevu almış. Oraya gidecek. Evet. İşte bu darbe oldu. Rusya'ya yola rotayı kıvırınca. Menderes'e para vermeyen Amerika ne yapmış? Bir, o zamanın Amerikan başkanı ne diyor? Eisenhower, Orgeneral Gürsel'e muvaffakiyetler diliyor. Yani darbenin liderini kutlamış. Başka ne yapmış? Bakın Haziran, yani darbe yirmi yedi Mayıs'ta olmuş. Araya hafta sonu girmiş zaten. Hı hı. Cumartesi pazar. otuz Haziran pazartesi günü Amerikan elçisi hemen junta lideri Gürsel'e geliyor. Kasanız tam takır biliyoruz diyor. İstediğiniz kadar keseyi açabiliriz. Memurunuzun parasını verin. dört yüz milyon dolarlık kredi hemen açıyor Amerika. Yani <clears throat> aynı nasıl ki Mursi'ye verilmeyen krediyi Sisi gelir gelmez Amerika serbest bıraktı. Hı hı. Aynısı burada da yaşanıyor. Yani darbenin, zaten Türkeş'in darbe anonsunda da izlediğimiz zaman ne diyor? NATO'ya, CENTO'ya bağlı kalacağız diyor. Uluslararası anlaşmalara bağlı kalacağız diyor. Dolayısıyla tam bir dış e, güdümlü bir darbeydi. E, a, işte bundan anlamadığı ya da bildikleri halde yalan yazdıkları buydu. Ve maalesef o darbenin arkasında halkın seçtiği bir başbakan asıldı. İki e, bakan e, hayatını kaybetti. Ve şimdi vaktim yok ama o dönemde Bülent Ecevit'in yazdıkları, yine e, İnönü'nün söyledikleri, e, diğer gazete laikçilerin söyledikleri hepsi ortada ve bayram ilan ettiler. Tam yirmi yıl bayram olarak kutladılar yirmi yedi Mayıs kanlı darbesini ve ona ikinci Cumhuriyet dediler. İkinci Cumhuriyet yakıştırması yaptılar. Ve yirmi yedi Mayıs'ın en vahim taraflarından biri de maalesef bir gelenek oluşturdu. Bir darbe yolu açtı. Evet. Ondan her on yılda bir bu ülkede maalesef darbe on iki Mart yetmiş bir oldu, on iki Eylül seksen oldu, yirmi sekiz Şubat doksan yedi oldu ve daha sonra da on beş Temmuz'da teşebbüs ettiler. Ama on beş Temmuz'u millet püskürtmeyi başardı. Dolayısıyla bugün her zaman teyakkuzda olmamız gerekiyor. Ben e, Türkiye'deki ordunun topyekün tasfiye edilip sıfırdan kurulmadığı sürece e, bu tehlikenin her zaman olacağını düşünüyorum. Çünkü hala biz teğmenler meselesini konuşuyorsak ve hala teğmenleri, bu disiplinsiz darbeci subay teğmenleri işe alan bir C H P belediyesi varsa bu ülkede hala darbecileri kışkırtan da, siyasi ayağı olan da hem medyası var hem siyaseti var ve bu tehlike hala devam ediyor. Onun için ya komple müfredatı millete dayalı bir müfredat yapacak Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, bu bile yetersiz bence. Komple bir Vakayı Hayriye gibi, Yeniçeri Ocağı gibi lağvedip sıfırdan bir ordu önerimi her zaman yineliyorum. Bu teğmenlerin de başına gelenler maalesef hiçbir şey gelmediği için e, darbecileri hala kışkırtmaya devam ediyor diye düşünüyorum.
Risk devam ediyor diyorsunuz.
Evet.
Dileriz ki bir daha yaşamayız. Teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Haber koordinatörümüz Muharrem Coşkun'la yirmi yedi Mayıs darbesini konuştuk. Kendisine kıymetli yorumları için teşekkür ediyorum. Noktalıyoruz. Saat başında tekrar görüşmek dileğiyle.